Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel.
Buralar kolay tonlar, tabi alırsın alkışı.
Bitlis'te beş minare, beri gel canan beri gel. Yüreğim dolu yare, beri gel canan beri gel.
Bunlar çok kolay tonlar ama ellerinizi yormayın derim. Siz bilirsiniz tabii ki de.
99 yare var, beri gel oğlan beri gel. Bir yare de sen açma, beri gel oğlan beri gel.
Evet, iş biraz zorlaşıyor. Burada biraz zorlaşıyor. Teşekkür ederim abi. Bütün gücümü senden alıyorum.
İsterim yana Gel. Beri gel oğlan, beri gel. Cebimde yok beş para. Beri gel canan, beri gel.
2 haftalık bir hastalık geçirdim biliyorsunuz gerçekten. Üst solunum enfeksiyonu olaraktan. 2 adet serum. Bayağı bir bitki çayı. Dün Hüseyin Türkmen sağ olsun bir Bolu'da bizi kendimize getirdi ama hasta olduğumu dile getirmek isterim.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Konumuz da bu değildi aslında.
Yok, bilgi sadece. Tonu alayım hocam.
99 yar var. Beri gel oğlan, beri gel. Bir yâre dersen açma. Beri gel oğlan, beri gel. Orkestra kesseydi de selamı okusaydım. Maşallah. Tam dedi ki harbiden.
Gerçekten insanların gazına gelme olmaz. Mi'nin dikine çıkmaya çalışacaksın.
Ben denemeden o zaman gideyim.
Bir saniye. Mehmet'i sevenler şu anda çıkmasını istememeli bence. Mehmet'in daha 3 Aralık'ta bir daha sahnemiz var biliyorsunuz.
Allah Allah.
Yapabilir diyenler.
Başkanım alkışlamadınız.
O zaman Mehmet'i sevdiği için yapamaz diyenler.
Sen tuzak kurdun resmen.
Tamam çık hadi, sen rezil olacaksın.
Ben de hiç güvenmiyorum kendime. Ya tarih olacağız ya tarih yazacağız.
Şimdiden hatalar, kusurlar, detoneler affola. Nazlanıyormuşum gibi oldu ama gerçekten çok zor bir ton.
Teknik olarak çok hata var ama çok iyiydi.